Alaeddin, geç karşıma. Haydi, çek pusatını. Haydi. Alaeddin, şimdi de medreseye mi kaçacaksın?
Niye öyle dersin ağabey? Ne kaçması?
Derdinin benimle olmadığını bilirim kardeşim. Ama bir diyeceğin varsa çık babamın karşısına da. Susarak kaçarak bir yere varamazsın.
Bir yere kaçtığım yoktur ağabey. Ama herkes beni öyle korkak, çelimsiz bellemiş ki her hamlem kaçmak görünür.
Olacak. Müslüman olmayı kabul edecek. Ha diyelim ki etmedi. O vakit kaçıracağım.
Hele bir durasın ağabey. Eyvallah Lofra'yla konuşmak gerek. Dilersen ben bir Gonca Hatun'un ağzını yoklayayım ha.
Gonca Hatun'un ağzını yoklayacaksın ha? Hele sen şuna bak. Hatun'la konuşmaya bahane arar. Hatun seni gören de kaçacak yer arar. Nasıl konuşacak?
Orası da benim sırrım ağabey.